Hepiniz İş Dünyası Zone'da Buluşuyor etkinliğine hoş geldiniz.
Bugün burada yalnızca bir etkinlik için değil, aynı zamanda ortak değerlerimizi, deneyimlerimizi ve iş birlikteliklerimizi paylaşmak için burada toplanmış bulunuyoruz.
Bizler için stratejik konum, güçlü mimari, yüksek güvenlik ve teknolojik entegrasyon her projede öncelikli unsurlardır. Bu etkinliğin de yalnızca markaları bir araya getiren bir gün olmanın ötesinde İzmir'in geleceğine ışık tutacak vizyoner bir buluşma olduğuna inanıyoruz.
Katılımlarınız için çok çok teşekkür ediyoruz ve tabii ki de bugün düzenlememizde katkıları olan aynı zamanda ev sahibimiz değerli Nazmi Bey, Furkan Bey'e ve etkinliğimizin sponsoru çok değerli ve partnerimiz aynı zamanda Ömerhan Bey'e teşekkür ediyoruz. Tekrar tekrar hoş geldiniz.
Biz daha çok sağlık turizmi yapıyoruz burada. Havaalanına ve otel lokasyonlarına yakın olduğu için bu bölgede bulunuyoruz.
Biz 2 yıldır Zone Gaziemir'deyiz. Öncelikle Smartmetrics'te de aynı zamanda partneriz. Onlarla birlikte de çalışıyoruz. Bizim bütün sosyal medyamızı, internet projemizi, her şeyimizi onlar geliştiriyor.
Bu güzel etkinliği bizlere sağladığı için çok teşekkür ediyoruz Smart Media'ya.
Özellikle havaalanına yakın olması, işte İzmir'in işte muhtelif çevre yollarına yakın olması açısından da çok avantajlı bir yer. Burada olmaktan çok mutluyuz.
Yani dönüp dolaşıp geldiğim yer burası oldu. Çünkü biz ileri teknoloji firmasıyız. Almanya'da görüp özendiğim araştırma merkezlerinin yoğunlaştığı bir yere benzeyen, standartları daha farklı olan bir yerde bulunmak istedik ve sonunda buraya geldik.